Bu parçada Dağlarca ile ilgili olarak 1, 2, 3 yargılarından hangilerine değinilmiştir? 1. Eserlerinin anlaşılmasının çaba gerektirdiği, bununla ilgili herhangi bir ifade yoktur parçada. 2. Özgün bir tarz olduğu. Evet, bakalım. Başka kimseye benzemeyen bir şairdir. Başka kimseye benzememek demek özgün demektir. Bu çıkarılabilir. Buna değinilmiştir. 3. Her zaman kendini yenilediği, o şiirimizde sürekli yeni kalmayı başarmış. Evet, bu ifadede kendini yenilediğini göstermektedir. Demek ki 2 ve 3 buna değinilmiştir. Cevap E'dir. Böyle düşünen birinin aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? A. Bir esere yazarın duygu ve düşünceleri o farkında olmadan karışabilir. Evet, bunu söyleyebilir mi? Bunlar girerse kendiliğinden rastlantılarla girer yapıtlarıma. Demek ki bu söylenebilir. Bunu söylemesi beklenir. B. Yazarın kullandığı en önemli malzeme dildir. Evet, bakınız, kullandığım gereçle yani dille yeni yapılar kurmaya. Demek ki bu da beklenebilir. C. Yazar toplumsal olaylara karışmak yerine nitelikli eserler oluşturmaya çalışmalıdır. Evet, bakın, kullandığım gereçlerle, düzeltiyorum, toplumsal sorunlarla, bireysel beklentilerle, kişisel değer yargılarımla ilgilenmem. Ben bir yazın insanıyım. Kullandığım gereçle yani dille yeni yapılar kurmaya, yeni güzellikler yaratmaya çalışırım. Demek ki buna da değinilmiştir. Bu da beklenebilir. D. Yazarın eserlerinde özel bir çabayla kendi fikirlerini anlatma gayretinde olması doğaldır. Bunu söylemesi beklenemez. E. Bir yazar sözcüklerle büyülü bir dünya kurabilir. Evet, bakın bu da E seçeneğinde yine kullandığım gereçle yani dille yeni yapılar kurmaya, yeni güzellikler yaratmaya çalışırım. Bunu da söylenebilir. Bunu da bekleyebiliriz. Cevap D'dir. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Edebiyatta metin yapıtın temelidir ama tiyatroda metin yalnızca bir başlangıç noktasıdır. Hemen ilk cümlede edebiyatta ve tiyatroda metinin yeri anlatılmaktadır ve bir karşılaştırma vardır. Çünkü tezat, zıtlık vardır. Tiyatro metne dayanarak ve onu aşarak yaratıcı birçok öge üretir. Söze can katar, onu bir biçime kavuşturarak düşünceyi eylem aşamasına getirir. Edebiyat metni her çağda başka türlü yorumlanmasına rağmen değişmez. Demek ki bakın yine tiyatro metniyle edebiyat metni karşılaştırılmıştır. Öte yandan tiyatro durmaksızın değişen bir sanat olarak bir metnin özünde daha yeni ışıklar, daha yeni boyutlar aramak zorundadır. Demek ki burada edebiyat ve tiyatro metni çeşitli yönleriyle karşılaştırılmıştır. Cevap D'dir.
Bu parçadan 1, 2, 3 yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Tiyatroda metin önemli olsa da başka birçok önemli ögenin bulunduğu. Evet, bu ifade birinci cümlede vardır. Edebiyatta metin yapıtın temelidir ama tiyatroda metin yalnızca bir başlangıç noktasıdır. Bu demek ki ulaşılabilecek bir cümledir. 2. Edebi metinlere yapılan yorumların zamana göre değişebilmesi. Evet, bakalım. Bu ifade parçada nerede geçmektedir? Edebiyat metni her çağda başka türlü yorumlanmasına rağmen değişmez. Demek ki buna da ulaşılabilir. 3. Tiyatro metinlerinin özlerinin anlaşılmasının güç olduğu. Buna parçada değinilmemiştir. Yalnızca 1 ve 2'de ulaşım söz konusu. Yani 1 ve 2'ye ulaşmak mümkün. Cevap C'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Meddah, söyleşme, taklit, kişileştirme gibi kimi yöntemleri kullanarak hikaye anlatan kişidir. 2. Bu özellikleriyle meddah oyunu tek kişilik tiyatro özelliği gösterir. Bakın 1 ile 2 uyumlu. 3. Günün sosyal ve siyasal havasını da yansıtır. Evet, uyumlu. 4. Anlattığı hikayeleri genellikle konularını İstanbul'un günlük yaşantısından alır. Uyumlu. 5. Meddahın boynuna attığı mendili ve elindeki sopası olmak üzere iki aracı vardır. Uyumlu gibi görünmektedir ama devamına baktığımızda 6. Bu nedenle meddah hikayeleri şehirlerde oluşmuş, tutunmuş ve gelişmiştir. Demek ki bakınız bu nedenle dediği nedir? Meddah'ın hikayelerinde İstanbul'un günlük yaşantısını anlatmasıdır. Şehirler ifadesi geçiyor. Yani 4'ten sonra aslında 6 gelmelidir. 5 akışı bozmaktadır. Cevap D'dir. Bu parçaya göre yazarların bir konuda tavır almasını engelleyen asıl neden aşağıdakilerin hangisidir? Yazar bir konuda tavır alabilir, taraf olabilir ama bunun için onun düşünceleriyle ilgilenenler, yaklaşımlarını anlamalı, anlamlı, nitelikli bulanlar ya da eleştirenler olması gerekir. Eskiden bir Camus'un, bir Sartre'ın şu ya da bu olay konusundaki düşünceleri merakla beklenir, izlenirdi. Ya bugün nerede yeni Camus'lar, yeni Sartre'lar? Yeni ve değerli yazar kalmadı demek istemiyorum. Yeni ve değerli yazar kalmadı demek istemiyorum. Ancak yazarlar gitgide kendi kabuklarına çekilmeye itildiler. Edebiyat alanında sadece şekilsel kaygılarla uğraşır hale geldiler. Onlara pek çok yolla düşüncelerinin tanınmış bir aşçı ya da televizyon sunucusunun düşüncelerinden daha önemli olmadığı mesajı verildi. Sonuç olarak artık konuşmayı, tavır almayı, taraf olmayı reddeder oldular. Evet, demek ki asıl neden düşüncelerinin değer taşımadığına inanmalarıdır ki bunu da toplum yapmıştır. Bu ifade D'de geçmektedir. Düşüncelerinin değer taşımadığına inanmaları, çünkü bir televizyon programına göre kendilerine o kadar az değer verilmektedir. Cevap D'dir.
Bu parçada anlatılanlar dikkate alındığında söz konusu derginin kapanmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Parçayı okuduğumuzda birçok nedenin yanında şuradan itibaren, yani okur kitlemiz diye başlayan bölümde asıl neden anlatılmaktadır. Okur kitlemiz dergimizin kapanmaması için çok uğraştı. Ancak çoğunluğunu üniversite öğrencilerinin oluşturduğu bu kitle somut bir destek sağlayamadı bize. Yani somut destekten kasıt maddi destektir. Gerçekte 20.000 kişi tarafından okunan bu dergi sadece 2.000 tirajla çalışıyordu. Bakınız 2.000 kişi alıyor, 20.000 kişi okuyor. Yani 10 kat. Demek ki burada bir maddi sorun yaşadığını vurguluyor dergi yöneticisi. Bir dergi alınıyor ve üniversiteli 10 arkadaş birlikte okuyordu dergimizi. Ve gelinen nokta bu oldu. Yani 20.000 kişi alsa bu maddi bir getiri demektir. Dergimiz devam edecek demektir. Bu ifadeler E'de karşılanılıyor. Maddi imkanları sınırlı bir okur kitlesine sahip olması ki bu okur kitlesi genellikle üniversite öğrencisi, cevap E'dir. Bu parçada ağır basan anlatım tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Açıklama, tartışma, karşılaştırma, benzetme, öyküleme. Bizde kapalı şiir denince bir şey söylemeyen, bir şey anlatmayan şiir anlaşılıyor. Olur mu öyle şey? Bakın daha ilk iki cümlede bunun bir tartışma olduğunu görmekteyiz. Neden? İki farklı görüş var. Birinci görüş yazarın katılmadığı görüş. Bizde kapalı şiir denince bir şey söylemeyen, bir şey anlatmayan şiir anlaşılıyor. Olur mu öyle şey? Yani kapalı şiir bu değildir şeklinde buna bir karşı çıkma vardır. Bu da bir tartışmadır. Gerçekte tartışan iki kişi yoktur ama farklı görüşler dile getirildiği için buna tartışma diyoruz. Cevap B'dir. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerden hangisinden sonra yaşamım hukukla edebiyatın beni çektiği kurmaca dünya arasındaki gidip gelmeler yüzünden gerilimle geçti diyebilirim cümlesi getirilirse parçanın anlam bütünlüğü bozulmaz. Kayseri'de ticaret lisesini bitirdim. Ortaokul başlarından liseyi bitirene dek bir muhasebe bürosunda çalıştım. Daha sonra yoğun çalışmalarla Ankara hukukun kapısı açıldı. Ancak üniversiteli olduğum ilk günden başlayarak edebiyatın büyüsüne kapılmaktan kendimi alamadım. Evet, bakın burada bir gerilim ortaya çıkıyor. Neden? Bir çelişki var veya iki dünya arasında, hukukla edebiyat arasında gitgeller var. Demek ki 4'ten sonra bu cümleyi getirdiğimizde akışta bozulma olmayacağını görmekteyiz. Devam edelim. Kapılmaktan kendimi alamadım. Yaşamım hukukla edebiyatın beni çektiği kurmaca dünya arasındaki gidip gelmeler yüzünden gerilimle geçti diyebilirim. Kendimi hep gerilim filminde oynayan beceriksiz bir aktör gibi hissettim ve gerilim de yine geçmektedir devamında. Cevap D'dir.
Parçanın sonuna hangisi getirilemez diye sorulmakta. Parçamızdaki konunun gidişatına göre bir bağlantı kurmamız gerektiğini hatırlayalım. Bu tarz sorularda ekleme yapmamız gerekiyor çünkü konuya göre bir ekleme yapacağız. Tartışma programlarından bahsediyor. Tartışma programlarındaki usulsüzlüklerden, olumsuzluklardan bahsediyor. Tartışmacılar üzerinde duruyor. Bunlar verilen süreyi doğru kullanmıyorlar. Diğer konuşmacılara saygılı olmuyorlar, polemiklere giriyorlar diyor. Konuşmacılardan bahsediyor burada. Konuşmacıların seviyeli olmadığından bahsediyor. Polemiklerin uzadığından bahsediyor. Seyirciyi soğuttuğundan bahsediyor. Bunları ekleyebiliriz parçanın sonuna konuyla bağlantı kurarak. C'de ise tartışma ve tartışmacıdan değil de seyirciden bahsettiği için bu ifade anlatılan konunun uzağında kalmaktadır. Doğru cevap C'dir.